Peyronie genellikle ağrı ile birlikte seyreden bir hastalık. Özellikle iki dönemi var. Bir başlangıç dönemi ve bir de daha sonradan klinik tablonun oturduğu kronik stabil dönem. Başlangıç döneminde ağrı en temel şikayetlerden bir tanesi. Bu ağrıyı geçirmede yapılabilecek bir takım uygulamalar var. Dolayısıyla genellikle bazı hastalarda ya da hastaların büyük bir bölümünde bir travma yani bir tetikleyici faktöre bağlı olarak meydana geliştiği biliniyor. Ancak bir travma olmadan da, mesela diyabetik hastalarda bir travma olmadan da hastalık giderek artabiliyor, başlayabiliyor ve ağrıyla birlikte seyrediyor. Dolayısıyla burada ilk yapılacak olan şey peniste ağrı hissedilmesi durumunda, özellikle de bir travma öyküsü varsa mutlaka bir hekime başvurmak gerekiyor. Çünkü erken dönemde bazı yapılabilecek müdahaleler ile, tedaviler ile ağrıyı azaltabilmek mümkün. Bunu, bu amaçla günümüzde non-steroid antiinflamatuar dediğimiz bazı ilaçlar, fosfodiesteraz tip beş enzim inhibitörleri e, gibi ya da pentoksifilin gibi değişik ilaç e, grupları kullanılabiliyor. E, o bölgenin kanlanmasını artırarak ya da dokuya giren oksijenasyonu e, artırarak e, ilaç etki ederek ağrının iyileşmesine fayda ediyor. Aynı zamanda non-steroidler orada bir inflamasyon sürecini geriletmede de e, önemli bir rol üstleniyorlar. Son dönemde Avrupa Üroloji Cemiyeti tarafından da önerilen özellikle ağrıyı azaltmada şok dalga tedavisinin de etkili olduğu yönünde e, klinik veriler giderek popüler olmaya başladı. Şok dalgaları e, peyronie alanına, noktasına e, dokunuşlar yaparak o bölgede kanlanmayı artırıp, rejenerasyonu artırıp, vaskülarizasyonu artırıp anjiyogenezle birlikte kanlanma artınca doku iyileşmesi, yenilenmesi olarak ağrıyı azaltmada bugün için günümüzde kullanılan tedavi seçeneklerinden bir tanesi.